Sağ olun. Hayırlısı olur inşallah.
Nerede gördün?
Sağ olun.
Murat Bey.
Eyvallah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Geliyorum. Allah çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fazla durmayalım.
Senin numaraların
Arabanın yanında.
İyi Allah'a şükür. Ne yapalım, sen nasılsın?
İyi, sağ ol. Bir yerde çıkartabilirsin. Sayın Müdürüm. Saygılar.
Hoş geldin.
Vergi haftanız kutlu olsun.
Sağ ol, nezaketin için de çok teşekkür ederim.
Hem, hem vergi haftası için hem de e, iki işi bir, bir başta.
Allah razı olsun. Size de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
<laughs> Yok ki pandemide falan hani kutlanmadı, işte gidiş geliş olmadı.
Evet. Evet.
Hakikaten e,
Evet.
kafa yoğunlaşıyor herhalde.
E zaten onun için her şeyin bir sonu var diyorlar ya müdürüm. Yani bir zaman gelince alın efendim.
Evet. Maşallah yani ekibiniz, evet.
Çok teşekkür ederim. Ekip iyi.
E, teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız? Sayın Müdürüm. Başkanım hoş geldin. Sağ olun müdürüm. Nasılsınız? İyi, sağ olun. Evet başkan aday, adayları olarak ziyaret ediyoruz.
Merhaba.
Sağ olun efendim.
Benim adınıza.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Çok sağ olun.
Geldik. Teşekkür ederim. Merhaba.
İki tane de mali müşavir aldık yanımıza.
Evet, sürekli.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Vergi haftanız da kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar. Merhaba. Hayırlı olsun. Gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
İyiyim. Teşekkür ederim.
Vergi haftanız kutlu olsun.
Ah sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Merhaba efendim. Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Kutlu olsun. Hayırlı işler. Ereğli Belediye Başkan Adayı. Merhaba efendim. Vergi haftanız kutlu olsun. Aynı zamanda vergi haftanız kutlu olsun efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Vergi haftanız kutlu olsun. Sağ olun. Vergi haftanız kutlu olsun.
Nasılsın başkanım?
Allah
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sevgili hemşehrilerim, projeyle Karadeniz Ereğli'yi
Bak Sağ ol bak. Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Şeref verdin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Hoş geldiniz başkanım.
Allah razı olsun.
Başkanım.
Hoş geldin.
Merhaba, hayırlı olsun inşallah.
Merhaba. İnşallah. Hepimize. Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Vay.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Ahmet abi.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol Ahmet abicim. Sayın Başkanım.
Başkanım hoş geldin.
Sağ olasın. Nasıl?
Başkanım hayırlı olur inşallah.
İnşallah.
Başkanım.
Çok değerli başkanım, çok değerli şoför esnafı. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri ağırladığınız için. Ama sizler Ereğli'nin tüm yolcusunu çekiyorsunuz. En büyük yolcu taşıma işini yapıyorsunuz. Ereğli'nin yükünü çekiyorsunuz ama Ereğli yolcusunu çekiyorsunuz ama ben şaşırdım. Burası size hiç yakışmıyor. Biz sizi böyle yerde değil, daha güzel yerde görmek istiyoruz. Mevki olarak hiç hoş bir yer değil. Sizi buradan bir an önce daha güzel yerlere taşıma için hazırlık yapmanızı bekliyorum. Çünkü burası hem sizin için hem de buraya, buraya gelen vatandaş için iyi bir yer değil. Fiziki olarak da iyi bir yer değil. Size kalıcı çok güzel bir yer yapmak lazım. Çünkü siz hep varsınız. Ereğli halkı olduğu müddetçe siz olacaksınız. Niye? Toplu taşıma işi yapıyorsunuz. Ve bu toplu taşıma hiçbir zaman araba sayısı kaç olursa olsun siz bu işi yapmaya devam edeceksiniz. Onun için sizleri daha iyi yerde görmek istiyoruz. Sorunlarınız var, sorunları biliyoruz. Ben iyi takip ediyorum. Sayın Başkanımla beraber paylaşıyoruz. Zaman zaman da sizin sorunlarınızla ilgili sizin gıyabınızda, sizin olmadığınız yerlerde de çok konuşuyorum. Hem taksi durakları hem halk otobüsleri bizim için çok değerli. Sıkıntılarınızın tamamına yakınını biliyorum. Ereğli Belediyesi taksilerin ve halk otobüslerinin ortağı değil. Ereğli Belediyesi zaten arabaların üstünde yazdığı gibi Karadeniz Ereğli Belediyesi özel halk otobüsleri. Yani belediyenin bir evladı gibisiniz ama üvey evlattan da daha kötüsünüz. Belediye size büyüklük yapmıyor. Belediye size sahip çıkmıyor. Belediye sade sizden istiyor. Sade istiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Şoför esnafımız rahat olsunlar. Artık festivale para vermeyeceksiniz. Festivale para toplamayacaksınız. Vergilerinizi uçuk kaçık vermeyeceksiniz. Hepsini düzene sokacağım. Öncelikle tabii sizi buradan kurtaracağız. Tabii ki yapacaklarımız Ereğli'nin her noktasına eşit hizmet anlayışımızla çıktığımız bu yolda Ereğli'nin her noktasına halk otobüsleriyle ulaşmayı temenni ediyorum. Bunu da beraber paylaşacağız, paslaşacağız. Ne siz mağdur olacaksınız, ne Ereğli halkı mağdur olacak. Orta yolu bulacağız. Ne gerekiyorsa biz belediye olarak üstümüze düşen görevi yapacağız. Selamun aleyküm. Murat'ım. Ya Kamil abi. Nasılsın? İyiyim abi. Hoş geldin.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim vallahi şükür. Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Sağ olasınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sayın Başkanım, öncelikle size, meclis başkanıma ve Deniz Ticaret Odası üyelerimize teşekkür ediyoruz. Bizleri kabul ettiğiniz için, ağırladığınız için.
Her zaman.
Tüm odalar gibi Deniz Ticaret Odası da bizim için olmazsa olmazımız. Deniz Ticaret Odası Türkiye'de sayılı. Türkiye genelinde dokuz tane Deniz Ticaret Odası şubesi var. Bir tanesi de Ereğli'de. Biz de bundan gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. E, sizler de çok önemlisiniz. Ekip arkadaşlarımızla beraber bir yola çıktık. Bir göreve talip olduk. Daha önceden iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında belediye başkanlığı yapmamdan dolayı bilgi, tecrübem var. Arkadaşlarımızla beraber ekip yaparak Ereğli'yi yeniden inşa etmeye, Ereğli için güzel şeyler yapmaya yola çıktık. Süreçte Allah bize belediye başkanlığı nasip ederse sizlerin de destekleriyle Karadeniz Ereğli'de neler yapılabilir? Karadeniz Ereğli'de nasıl refah içerisinde, rahatlık içerisinde yaşanabilir? Dışarıdan nasıl destek alınır? Bunun için odalarımız da önemli. Belediye ile ve ele, sizlerle beraber el ele vererek bütün sivil toplum kuruluşlarıyla Ereğli için mücadele etmek istiyoruz. Ereğli için en önemli sorunlardan bir tanesi trafik ve otopark. Olmazsa olmazımız bizim bunlar. Aynı zamanda sosyal belediyecilik anlamında da güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Sadece belediye, yol, asfalt, kaldırım, kanalizasyon, su gibi işlerle değil, diğer sosyal belediyecilik anlayışıyla da ön plana çıkmasını istiyoruz.
Çıkmış olduğunuz yolda Allah muvaffak etsin gerçekten. İnşallah e, projeleriniz çok güzel. Allah uygulamayı da nasip eder.
İnşallah.
Olması lazım. Biz her zaman diyoruz yani e, Ereğli için kim ne yapacaksa herkesin yanındayız. Her zaman yanındayız.
Evet.
Kim olursa olsun. Ereğli için yapılacak her şeyin yanındayız biz.
Gelince birlik beraberliği sağlayacağız inşallah başkanım.
İnşallah.
İnşallah. Ereğli için ne gerekiyorsa, Ereğli menfaatleri için ne gerekiyorsa onları yapacağız.
Hayırlısı olur. Ereğli kazansın.
Ereğli kazansın.
Ereğli doğru.
Makamlar, koltuklar gelip geçicidir.
Evet, evet.
Önemli olan geride kalan çoluk çocuğumuza, torunlarımıza bir şeyler bırakmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Sayın Başkanım, öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Bizler ekip olarak yola çıktık. Ereğli'yi yönetmeye talip olduk. Bununla ilgili de projelerimizi hazırladık. Basın e, bizim için çok önemli ve çok değerli. Sizler de çok değerlisiniz. İnşallah Ereğli'ye hizmet ederken sizlerin de katkılarıyla bu hizmeti yerine getireceğimize inanıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber ciddi bir hazırlık yapıyoruz. İnanıyoruz seçimler alacağımıza ve Ereğli'ye hizmet edeceğimize de inanıyoruz. Yapılanlar Ereğli için. Hiç kimse şahsı için bir şey yapmıyor. Şahsı için de bir şey istemiyor. Ereğli için en güzeli olsun istiyoruz. Seçim dostluk içerisinde geçsin. Birbirimizin yüzüne bakamayacak duruma gelmeyecek şekilde geçsin. Hepimiz arkadaşız, hepimiz dostuz. Yarın yine aynı yerde oturup çay içeceğiz, kahve içeceğiz, beraber yemek yiyeceğiz. Onun için
Her şey tabii ki gönlünüzce olsun.
inşallah
Buraya Kaymakam İsmail Çorumluoğlu gelmişti. Ben başkan koltukta otururken arkadaşlarım yanımda. Herkes de o koltukta oturmak ister.
Hakikaten öyle, bütün gazeteci arkadaşlarıma da yakışır.
Aynen.
Zamanı gelince ben zaten burada birinci dönem bitiyor hemen hemen. İki dönem daha izin verirlerse yapacağım. Üçüncü dönemi yapmayacağım.
Ben yaşlandım, ben yapmıyorum.
Böyle bir kural koymaya çalışıyorum.
Ha, ondan rahat ol yani.
Size katılıyorum, çok doğru söylüyorsunuz. Dostluk çok önemli. Bu dönemde gelip geçecek. Yani bir aylık bir süreç. Bu seçimlerde benim en çok dikkat ettiğim doğru dili kullanmak.
Aynen. Şafak abi Türkiye'nin en iyi futbolcularından birisi olacak yetenekteydi.
Estağfurullah. <laughs>
O günkü şartlarda buralarda kaldı. Onun futbol tecrübesine de güveniyoruz, inanıyoruz. Biz istiyoruz ki belediye sporu da üçüncü lige çıkartmak, hatta Trendyol birinci lige çıkartmak için de mücadele edeceğiz. Tabii bunun için de futbolu sevmek başka, bilmek başka.
Bilmek başka.
Bakın ben uzun yıllar ben uzun yıllar futbol oynadım, yöneticilik yaptım. Ama ben futbolu çok seviyorum ama bilmiyorum. Yöneticilik yapmak da ayrı bir şey, teknik heyet de ayrı bir şey. Teknik heyeti bilenlerin gelmesi lazım. Ama şu anda maalesef Ereğli Belediyesi'nde yönetimde topa ayağını vurmayan arkadaşlarımız, maça çıkmayan arkadaşlarımız var. Bunun sonunda da takımda da başarı gelmiyor. Biz göreve geldiğimiz zaman ilk önce spora da el atıyoruz ve oraya bilenleri getireceğiz. Şimdi çok merak edilen bir konu var. Niye iki tane Murat Sesli? Şimdi bizim cezamla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sadece seçime girmemle ilgili bir sorunumuz var. Benim ticaret yapmama, şirket açmama, yurt dışına çıkmama engel olan hiçbir şey yok. Biz bununla ilgili üç ay önce Zonguldak'a başvuru yaptık. Maalesef siyaset adalete karıştı. Buna mal olundu. Biz bunlara da girmek istemiyoruz. Durum böyle olunca haksızlığa uğradığımızı iddia etmiyorum. Garantisini veriyorum. Haksızlığa uğradık. Biz de böyle bir yol seçmek zorunda kaldık. İki Murat Sesli ile seçime giriyoruz. Evet. Girmemizde hiçbir hukuki engel yok. Murat Sesli olarak seçime giriyoruz. Seçimi alıyoruz. Mazbatayı aldıktan sonra benim belediyede herhangi bir makama atamamda hiçbir kanunsuz olay yok. Engel de yok. Ama danışman olarak, ama özel kalem olarak, ama belediyenin herhangi bir yerine atanmamda hiçbir sıkıntı yok. Seçime girmek ayrı bir şey, atanmak, göreve getirilmek ayrı bir şey. Seçim bitiyor, mazbatayı alıyoruz, yetkileri paylaşıyoruz diğer başkan yardımcılarımızla beraber ve belediyeyi ekip olarak yönetmeye başlıyoruz. Bu ekibin içinde Evrim Balbaloğlu da olacaktır. Başka arkadaşlarımız da olacaktır. Onların hazırlığını yapıyoruz. Kanunsuz, hukuksuz hiçbir şey yapmıyoruz. Bunun örnekleri var. Ben miting yaptım. Mitingde bana izni devlet, kaymakam verdi. Mitingde yeri belediye tahsis etti. Mitingde önlemi emniyet aldı. Otobüsüm benim bir aydır, bir buçuk aydır geziyor. Kanunsuz bir şey olsaydı bunlar devlet adama bir adım dahi attırmaz. Pankartlarım çorbacının orada asıldı. Kanunsuz hiçbir şey olmadığını iddia ediyoruz. Varsa bunun aksini ispat eden Getirsin, belgesiyle ortaya koysun. Biz belediye ekibimizle beraber yönetmeye talip olduk. Bundan önce Recep Tayyip Erdoğan için muhtar dahi olamaz dendi. O da belediye başkanıydı benim gibi. O da belediye başkanıyken görevden aldı. Ben de belediye başkanıyken görevden aldım. iki bin iki yılında AK Parti kurulup seçimlere girdiği zaman Abdullah Gül başbakan oldu. Tayyip Bey'in de Siirt milletvekili istifa ettirerek Siirt milletvekilinin yerine milletvekili seçildi. Geldi başbakanlığı aldı. Bir sorun var mı? Yok. Oldu mu?
O dönemde evet öyle oldu.
Oldu. Yani Ereğli'de olduğu zaman ya bu nasıl olacak? Evet, doğru. Ereğli'de ve Zonguldak bu bölgede böyle bir şey olmadı tarihinde. Biz ilkleri seviyoruz biliyorsun. Biz tarihe geçmek istiyoruz. Seçimi alarak Türkiye tarihine geçeceğiz. Yani bu oluyor. Başka yerlerde de oluyor. Onları karıştırmıyorum. Biz haksızlığa karşı geldiğimiz için aday olduk. Bize yapılan adaletsizliğe karşı olduğumuz için aday olduk. Siyaseti adalete karıştırdıkları için aday olduk. Biz Ereğli halkının karşısına çıkıyoruz. Şeklimizi, şemalimizi söylüyoruz. Ereğli'de seçimden sonra insanlar göreceği isim Murat Sesli'dir. Beni o, orada göreceklerdir. Beni sade beni değil, ekibimizi göreceklerdir. Diğer arkadaşlarımızı göreceklerdir. Biz dedik ki iki tane Murat Sesli diyorduk. Şimdi iki tane değil. otuz bir tane daha Murat Sesli var bizden başka.
Murat Sesli.
Hepimiz Murat Sesli. Bunun payı mayı yok. Net olarak söylüyorum. Bir Murat Sesli'yle baş edemezseniz ikincisi var. İkincisiyle baş edemiyorsanız otuz bir tane daha var arkada. Bizim için görev Ereğli'ye hizmet etmek kutsaldır. Onun için biz bu göreve talip olduk ve bunun için de yola çıktık. Takdir Ereğli halkınındır. Her şeyimiz açık. Kanunlarda, hukukta olan şeyleri yapıyoruz. Bunu da böyle bilesiniz efendim. Birileri Murat Sesli'ye hedef alıp da yola çıkıyorsa yanlış yapıyorlar.
Yok yok öyle.
Murat Sesli burada. Bizi cephe almalarına gerek yok. Yapacaklarını halka anlatsınlar. Bizle uğraşmalarına da <laughs> gerek yok.
O kadar basit.
E, aynen. Yani A partisi, B partisi, C partisi. Kim ne yaparsa yapsın. Biz sadece yapacaklarımızı anlatıyoruz vatandaşa.
En doğrusu bu.
Ne oy alır, ne yapar? Bana, bize mi güvendiler de aday oldular? Biz kimseyi bölüp parçalamıyoruz. Bize katılmak isteyen olursa da kapımız açık, gelebilirler. Net söylüyorum. Biz seçimi almak için aday olduk. Başka hiçbir şey için aday olmadık. Ereğli'ye hizmet etmek için, canla başla çalışmak için bu heyecanla, bu şevkle, bu çalışkanlıkla biz Ereğli'ye hizmet etmek için aday olduk.
Vallahi ne bileyim ben herhalde
Ne var ne yok?
İyi başkanım, sen nasılsın?
İyiyim Kemal'im.
Başkanım hoş geldin.
Başkan.
Nasılsın?
Allah razı olsun başkanım.
Gel, hoş geldin can başkanım benim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Başkanım hoş geldiniz. Ne haber abi, hoş geldin.
Allah razı olsun. Kemal'cim, ne var ne yok?
Merhaba, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Merhaba efendim, nasılsınız?
Allah iyilik versin. Başkanım, öncelikle size ve ekibinize, arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladığınız için çok sağ olasınız.
Her zaman başkanım. Başımızın üzerinde yeriniz var her zaman.
Sağ olun. LÖSEV bizim için çok önemli ve özel. Yaptığınız etkinliği de içinde tebrik ediyorum sizi.
Biliyorum. Bize sana teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.
Çok, biz, bizim yaptığımız hiçbir şey sizin yaptığınızın yanında. Yani e, gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu.
Yok öyle deme başkanım.
Ses getirdi. Biz de ekip arkadaşlarımızla beraber yola çıktık. Ereğli'ye hizmet etmek için sizleri de ziyaret ediyoruz. Dernekler, odalar, muhtarlar bizim için çok önemli. Çünkü paylaştıkça daha güzel oluyor. Birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zaman daha güzel şeyler olacak. Ama bugüne kadar birlik beraberliği istemeyenler bir araya gelip de hep beraber bir ortak karar alınmadı bugüne kadar. Ben dendi, hep ben dendi. Hiç biz olmadık. Bu da Ereğli için eksiklik oldu. Ereğli'ye hiçbir zaman katkı sağlamadı. Biz istiyoruz ki göreve gelince Ereğli'de birlik beraberlik olsun. Ereğli menfaatlerinde, Ereğli'nin çıkarları için ne yapmamız gerekiyorsa hep beraber yapalım. Sırt sırta verelim, el ele verelim, yürüyelim diyoruz.
İşte
Bundan sonraki süreçte inşallah böyle olacak. Biz neler diyoruz, onlar nelerden bahsediyor. Biz diyoruz ki Ereğli'de otopark yok, trafik sıkıntısı has safhada, Kepez'de insanlar ölüyor. Çocuklarımızın gideceği bir yer yok, düğün yapacakları salon yok, kültür merkezi yok, nikah salonu. Bir belediye düşünün, meclis toplantısını nikah salonunda yapıyor. Yeri yok. Belediye düşünün, kendi yaptığı binaya ruhsat alamıyor. Kardeşim bu ruhsatı kimden alacaksın sen? Ya belediyesin sen, o zaman vatandaşın sorununu nasıl çözeceksin? Sen vatandaşın imar sorununu, vatandaşın on sekiz uygulamasını, vatandaşın revizyonunu nasıl çözeceksin? Sen kendi yaptığın yere ruhsat alamıyorsun. Ha bu, bu ayıp belediyeye yeter. Ondan sonra çıkıyorsunuz, biz revizyon yapacağız. E biz de yapacağız. Bir de on sekiz uygulamasında mağdur olan insanların, imarla ilgili sorunları olan insanların bütün o sorunlarını ortadan kaldıracağız. Mahalleler rezillik içerisinde. Arka sokaklar, ara sokaklar rezillik içerisinde. Daha da gittiğimiz yerlerde başkanım sizin zamanınızdan yaptığınız asfaltla duruyoruz diyorlar. Aradan on beş sene geçti ya. Daha da vatandaş diyor ki sizin yaptığınız taş duvarlar duruyor. Tamam güzel, onlar duracak ama ilave yok. Yani Ereğli'de hakikaten hizmet bakımından sıkıntılı.
çok iş var.
Biz de bunları ekip arkadaşlarımızla beraber çözmeye geliyoruz inşallah.
Zaten en önemli orada güzel vurgu ekip. Ben ekip işine her zaman inanırım. Çünkü iki tane sivil toplum örgütünün başkanlığını yapıyorum.
Evet.
Buradaki en büyük başarının beraber hareket etmekten kaynaklandığını çok iyi e, bu seneye kadar tecrübe etmiş bir insanım. Kendin olarak hiçbir şey ifade etmiyorsun ama ekip olurduğu zaman ekip bambaşka bir şeydir. Ekiple yol yürürsün, acıyı tatlı ekiple hepsine onunla birlikte e, katlanırsın. Yani zaferi de, yenilgiyi de, başarıyı da, başarısızlığı da. LÖSEV olarak biz önceden işte Beşiktaşlar Derneği'nde toplanıyorduk veya sağda solda toplanıyorduk. Şimdi buradayız. Nasıl hizmet ettiğimizi bilenler bilir.
Yani
Ben söz alabilir miyim? Geçen sene bu zamanlarda, Ağustos ayında, belki hiçbiriniz bilmiyor, çocuğum kanser hastası. Düştüğüm bir anda Tarkan Başkan ve ekibi, Asım abi buradasın, İş yerime geldi. LÖSEV var Senem Hanım, niye canını sıkıyorsun dedi. Dedim benim çocuğumda bir şey yok. Ama Asım abi olsa da olmasa da yanındayız dedi.
Evet.
Tarkan Başkan'ın gücüyle LÖSEV'e şu köye yerleştirildim.
Evet.
O köyde altı ay çocuğumla o evlerde kaldım. Ve orada şurada, tam şurada volta atıyorum. Çocuğum psikolojik tedavi oluyor. Ben her voltamda insanlığa faydam nasıl olur diyorum. Geçen sene bu zamanlar Allah'ım dedim bundan sonra beni, mesleğim her ne olursa olsun, beni insanlığa faydalı ne yapabilirim, hastalar için ne yapabilirim diye oradaki anılarım aklıma geldi. Kusura bakmayın, hepinizi üzmek istemedim. Bir an buraya gelmek, evime gelmiş gibi oldum. O çocukları düşündüm.
Hayır.
Evet.
O günlerde Tarkan'la yaptığım tartışmaları düşündüm. Ee, anneydim, hassastım.
Evet.
Çocuğumun tedavisi ve orada çocukları gördüm.
Evet.
Lütfen arkadaşlar bir, bir yardım yapmak istiyorsanız LÖSEV önceliğiniz olsun. Çok hastalarımız var.
Evet.
Bu zaafımız her zaman bir önde olsun. Çok teşekkür ediyorum nezdinizde Tarkan Başkan'a, ekibe, Asım abime, hepsine, bütün ekibe.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Çocuğum şu anda iyi.
Geçmiş olsun. Ee, Tarkan arkadaşımız da o konuda çok duyarlı ve
Bence.
Mücadeleci.
her yere yetişmeye çalışıyor. Onun için kendisini de takdir ediyoruz. Çok önemli bir görev var aslında. Çok önemli bir görev var. O görevin bilincinde biz de onun nasıl çalıştığını biliyoruz. Onu çok seviyoruz. Teklifsiz. Gerçekten işi çok önemli. Halka hizmet etmek çok büyük bir sınav, çok büyük bir olay. Bu da çok başarılı Tarkan kardeşimiz de. Onun için biz de Allah bizim belediye başkanlığına nasip ederse hepimizi, biz de ekip olarak onun yanında olacağımızı belirtmek istiyorum.
Çünkü söylüyorum bak, acilen, en acilen Ereğli'ye bir tane onkoloji servisi şart. Bunun olmazsa olmaz.
Zaten Erdemir'le en güzel ilişkiyi tutan başkanım oldu. Çünkü ben genel müdürlükte görev yaptım.
Evet.
Hepimiz bir arada yaptık. Sen de o kattaydın.
Evet, ben de oradaydım.
Murat Bey de o kattaydı. Ben de. İlişki.
Evet, çok güzel bir diyaloglarımız vardı Ereğli için.
Evet.
İsteyince bakın, isteyince alırsınız.
Evet.
Ama isteme şekline bağlı bu.
Hedeflemek önemli.
Bir de kime istediğine bağlı.
Yani bir de neye istediğine bağlı.
Yani.
Şimdi bir ara bir bakıyorsunuz Ereğli'de kestane ağaçları kurudu.
Evet.
İnsanlar kanser oldu. Balıklar öldü. O yan yattı, öbürkü çamura battı. Bir bakıyorsunuz bir on on beş gün sonra hiçbir şey olmamış. Gayet kestane ağaçları yaşıyor. Kimse kanser olmamış. Her şey rayında gidiyor. Yeşillenmiş. Ondan sonra bir bakıyorsun aradan bir sene geçiyor, gene başlıyor. Ama Erdemir de alışmış artık. Yapacak bir şey yok diyor. Gereğini yapıyor.
Yapılır ya, güzel bak, hayır.
Başkanım I B M'de çalışıp
Adem abi, bir de bak.